Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Bismillahi ya Allah. La havle ve la kuvvete illa billah. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Fallahu hayrun hafiza ve huve erhamur rahimin. Aleyke tevekkelna fahfazna ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. Muhterem dinleyenlerim, soruda sorulduğu üzere Ramazan-ı Şerif ayı bitti ama ibadet vazifelerimiz, kulluk vazifemiz bitmemiştir. Çünkü Cenab-ı Hak Hicr suresi 99. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sana ölüm gelene kadar ibadet et, kulluk yap. İşte bu ayet-i kerime gereğince biz bize ölüm gelene kadar ibadet yapmaya, kulluk yapmaya mecburuz. Çünkü bunun için yaratıldık. Şu ayet-i kerimeyi hiçbir zaman unutmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler, kulluk etsinler diye yarattım. Dolayısıyla Allahu Teala'ya kul olmak, kulluk etmek, ibadet yapmak, muhtaç olduğumuz yiyecekler, içecekler, teneffüs ettiğimiz hava kadar zaruridir. Nasıl bir insan işte belli bir müddet teneffüs etse, sonra etmeme gerek yok. İşte belli bir müddet yese, içse, sonra benim yememe, içmeme gerek yok dese bu mümkün mü? Hayatını sürdürmesi mümkün mü? Elbette değildir. Zerre kadar aklı olan bir insan böyle bir davranışta bulunur mu? Elbette bulunmaz. İşte ibadeti aynen bunun gibidir. Ramazan-ı Şerif ayı bitti ama ibadetler aynen devam ediyor. 5 vakit namaz Ramazan ayında farz idi. Gene farz. Namaz gene var. Tesettür gene var. Yalan, gıybet, dedikodu yasağı gene var. Adaletli olmak, davranmak, hak hukuka riayet etmek gene var. Oruç farz olarak değil ama nafile olarak, sünnet olarak gene var. Zekat zaten Ramazan'a mahsus değil, her zaman verilebilir. İnfak dediğimiz yardımlaşma her zaman yapılabilir. Dolayısıyla ibadet vazifelerimiz aynen devam ediyor. Bir Müslümanın Ramazan ayındaki tavrı neyse Ramazan'dan sonra da aynı olmalıdır. Aksi takdirde Ramazan ayında kazandıklarımızı harcarız, kaybederiz, iflas ederiz. Rabbim bu duruma düşmekten muhafaza eylesin. Rabbim hepimize şu geri kalan ömrümüzü geçirdiğimizden daha hayırlı bir şekilde kamil iman, salih amel, ibadet, itaat, ihlas ve takva üzere geçirmemizi nasip ve müyesser eylesin. Hepimizi cemali ve firdevs cennetiyle müşerref eylesin. Amin. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.